Selamlar arkadaşlar. Bugün yaptığım çekilişin duyurusunu arkadaşlar. Bitti bugün. Artık çekilişe geçiyoruz. Yani ben böyle bir yarım saat önce Eray arkadaşım olmuş. Eray Müve Müvezzin. O da olmuş ve bitiyor yani. beş aboneye ulaştık. Ulaştığımız için böyle kendisi Steam şeyini yapmış. Keşke siz alsaydınız Skype yerine. Murat da atmış. Ama yine de Skype'den size uğraşacağım. Ve, ve yani çıkan kişi bana Facebook adresini de buraya yazarsa daha mutlu olurum. Daha kolay, daha kolay, daha kolay bulurum çünkü. Ben bazı arkadaşları Skype'den de ekledim. Onlar da kabul etsinler. Bilmiyorum kime çıkacağını. Ben de şu an merak ediyorum gerçekten. altmış altı görüntülenme oldu. beş like almış video. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Fazla uzatmadan geçiyorum hemen. Gördüğünüz gibi Ahmet, Ahmet Oruk, Arda, Arda, Murat Demirer, Ta, Taha Tuncal, Eray Müvezzin. Hadi arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Kurayı çekiyoruz ve kazanan kazanan Taha Tuncal arkadaşlar. Taha Tuncal, Taha arkadaşımız. Taha beni şu an yani bu videoyu izlersen ben bu videoyu bugün falan koyacağım arkadaşlar. Ya gece yatarken ya da şimdi koyacağım ya da yarın okuldan geldikten sonra koyabilirim. Bu videoyu izlediğinden ya bana buradan yorumlardan Facebook adresini at ya da bakalım Skype'den ben seni eklerim ya da ekledim galiba seni. Sen oradan kabul et, oradan konuşuruz, hallederiz. Ben sana veririm kazandığın, kazandığın itemleri arkadaşım, kardeşim, kankam yani öyle diyeyim. Yani kazanmış adam. Adama helal olsun diyorum ben buradan. Yani tabii bir şeyle olmadı ama yani bir emekli olmadı ama yine de yani şanslıymışsın yani. Ne diyeyim? Şanslıymışsın ta. Öyle diyorum arkadaşlar. Bu videoya yani yoğun bir istek oldu. Çünkü ilk videomuzu ve beş like aldı, altmış altı görüntülenme oldu, beş abonem oldu. Şu videoyu da göstereyim arkadaşlar. Pardon, altı abone olmuş. Biri daha abone olmuş. Bakalım şöyle abone isimleri. Herkese şey yapmış ya. İsmini ismine neden geldiniz arkadaşlar? Düşmüş şu an dört abone falan oluyor. Ne oluyor? Arkadaşlar şu videomu da izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şu videomu da izlerseniz, bu videoda çok önemli şeyler var.
Selamlar arkadaşlar.
Şöyle geri yapalım. Evet arkadaşlar, bir tane daha böyle duyuru kısa gibi bir şey, duyuru olarak kısa bir şey yapacağım arkadaşlar. Bandicam'da sorun çıktı. Bandicam böyle sesi değişik değişik çıkartıyor falan, böyle titreşim oluyor. Şu videoda bazı yerlerde öyle olmuş. Ondan da kusura bakmayın diyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ah, lan takıldım ben. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Başka videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olsanız çok sevinirim. Bir yirmi abone olduğumuzda yeniden bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Daha büyük bir çekiliş olacak. Evet, dediğim gibi başka videolarda görüşmek dileğiyle, iyi günler.